Kampanya İndirim TV'den hepinize selamlar. 1 Ekim Perşembe günü A101'de neler var? Aldın aldın kampanyaları. 49 inç Full HD High Level televizyon 1899 TL. 32 inç Elton televizyon 899 TL. Reader marka 6.1 inçlik cep telefonu 1299 TL. Vesta Digital 1 TB'lık hard disk 339 TL. 10.000 mAh'lik Philips Powerbank 79.95. Pirana marka karaoke mikrofon 59.95. Sek marka No Frost buzdolabı 2699 TL. Sek marka turbo fırın 1049 TL. Samsung mikrodalga fırın 489 TL. Arzum dik süpürge 199 TL, 800 watt gücünde. Singer overlock makinesi 899 TL. Arzum saç düzleştirici 139 TL. Kiwi marka el mikseri 5 hız ayarlı 69.95. Aprilla baskül 89.95. Tencere takımları 75 lira ve tava takımı 45 lira. 1.6 litrelik termos 27.95. 4 basamaklı merdiven 75 lira. 8 raflı çok amaçlı dolap 235 TL. Dolap içi düzenleyici ve çeşitli organizer parçalar 4.95. Sport sırt çantası 17.95. Abone olarak destek olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.